Coşkun Bey.
Oldukça doğal bir manzara sunuyor insanlara. Fotoğraf düşkünler için bunu çok güzel bir manzaralar yine sunuyor insana. Bugün yine arkadaşlarla birlikte bu alanda güzel bir çalışma yaptık. Hem drone çalışması, yukarıdan manzara alımı, aşağıdan yine fotoğraflar, güzel fotoğraflar aldık. İran'dan gelen bir takım dağcı arkadaşlar var. Onlar da burayı merak ettiler. Daha önce anlatmıştık onlara ve gelmek istediklerini söylediler. Azerbaycan'ın Nahçıvan Özerk bölgesinden iki arkadaşımız var. Şu an çekim yapıyor orada.
Komşu ülkelerden birçok şey yapıyor. Gördüğünüz gibi birçok kuş türünü barındıran burası. Hemen yakınımızda, yanı başımızda İran, Nahçıvan'dan birçok turisti buraya çekiyor.
Tamam, sakin ol.